Merhaba, ben İlkay Çömlek. Contact Constraint komutunu inceleyeceğiz. Öncelikle komutumuz nerede bir onu bulalım. Constraint komutumuzun sağ alt köşesinde bir ok vardır. Ona tıklıyorum. Bir küçük pencere açıldı. Şimdilik alta bir sabitleyelim onu. Constraint komutuma tıkladığımda araç çubuğuna da bakın aynı zamanda. Ee, şuradaki kısımda yine constraint komutunun simgesi geliyor. Contact Constraint komutuna tıkladığımda ise yukarıda yine Contact Constraint komutunun simgesinin geldiğini görüyorum. Kapatıyorum. Aktivasyonu da kesiyorum. Komutuma ulaştım. Şimdi peki komutumuz ne işe yarar ona bakalım. E, nesneler arası temas sağlamak istediğimde ben bu komutu kullanırım. E, noktayla e, çizgi olabilir, çizgiyle daire olabilir, her şey olabilir. Bakalım nasıl kullanırım daha çok. Bir daireyle bir çizgi çiziyorum. İkisi arasında bir temas sağlayacağım, teğetlik sağlayacağım. Komutuma girdim. Önce daireyi seçtim, sonra çizgimi seçtim. Gördüğünüz gibi ikisi birbirinin teğeti haline geldi. Yalnız sadece çizginin hareket ettiğini gördük. Niçin böyle oldu? Çünkü öncelikle daireyi seçmiştim ben e, komutuma girerken. Komutuma girdim. Bu sefer önce çizgimi seçiyorum. Daha sonra dairemi seçiyorum. Bu sefer dairenin hareket ettiğini görüyorsunuz. Buradan da anladığımız gibi ilk seçtiğim nesne sabit kalır. İkinci seçtiğim nesne teması sağlamak için hareket eder. Peki bir de dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimle dairem arasında bir temas sağlamak istiyorum. Teğetlik de yapabilirim. Merkezle ilgili bir temas da sağlayabilirim. Onu bakalım şimdi. Komutuma girdim. Dairemi seçtim ve dikdörtgenin kenarını seçtim. Gördüğünüz gibi teğetlik şartımı sağlamış oldum. Dairemi hareket ettirdiğimde dikdörtgenim de teğetliği kaybetmemek adına bazı hareketler yapıyor. Kontrol Z yapıp geri aldım. Aynı şekilde dairemin dış kısmını seçtim. Aynı kenara, dikdörtgenin aynı kenarını seçtim. Bu sefer dıştan yakaladı gördüğünüz gibi. Neye göre dıştan ya da içten yakalıyor peki? Dairemizin ortasından bir çizgi çizdiğini, geçtiğini varsayalım. Bunun sol tarafından bir kısma tıklarsam içten teğetlik sağlar. Sağ tarafından bir yere tıklarsam dıştan teğetlik sağlar. Gösterelim. Şuradan tıkladım, şuradan tıkladım. Gördüğünüz gibi dıştan teğetlik sağladı. Kontrol Z yapıp geri aldım.
Bunu bir de çizgiyle gösterelim. Çizgi ile daire arasında e, komut giriş yapacağım. Şuradan tıkladım. Çizgimi tıkladım. Gördüğünüz gibi dıştan teğetlik yaptı. Ancak çizgi açılı bir çizgi olduğu için bu sefer bakmam gereken şöyle bir eksen değil, bu çizgiye paralel bir eksen. Yani demin bahsettiğim gibi şuradan tıkladığımda gelip buradan e, tutmasını beklemeyeceğim. Evet, yine yukarıdan yakaladım. Seçtiğim çizgiye paralel bir e, eksen hayal edip ona göre bir yer dışından ya da içinden ona göre bir yerden seçmem gerekiyor. Bir de noktasal temas sağlayalım. Dairemi seçtim, komutuma girdim. Dikdörtgenin köşesindeki noktayı seçtim. Gördüğünüz gibi noktalar birleşti. Eş merkezli hale geldi. Dairemi hareket ettirdiğimde dikdörtgenin de köşesini bırakmıyor. Ona göre hareket sağlıyor. Kontrol Z ile geri aldım. Aynı şekilde bir daire daha çiziyorum. Dairemle komutuma girdim. İkinci dairemi eş merkezli yapabildim. Gördüğünüz gibi. Kontrol Z ile geri aldım. Yine çizgimle dairem arasında sağlayacağım. Şimdi bir de aynı şekilde yine dairemle dikdörtgen arasında sağladım. Hareket ettirdiğimde şu çizgiye de bakın lütfen, buna da bakın. İkisi birden, iki teğetlik şartı birden kaybolmayacak şekilde hareket ediyor. Yine bu çizgiyi hareket ettirdiğimde de aynı şey geçerli olacak. Ben böyle yaklaştırıp uzaklaştırdığımda teğetlik şartını kaybetmiyor, temasını kaybetmiyor. Ona göre bir hareket kazanıyor. Komutum bu işe yarar. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.